Bizim kalem aşka sevgiye yazmaz. Hardcore. Tabi. Hadi. Birileri var ama bunlar kim kin beslerim içimde çekildi pim. Kafamın içinde deli sorular kim yıkacak beni kim kim kim. Kendimdeyim ama bu ben değil. Şartel sonunda patladı gibi. Kaldıramaz beden ihaneti. Zulamda saklı son bir mermi.
Sana beni anlatacaklar 40 gün ve yazdıklarım sadece bir gün. Rest çek mermiyi bas, hasmın rahatsa kendini as. Kartlar dağıldı elimde as pas, ölümü kafana yaz. Deli dolu gündemi sars, kalemim dolu full deşarj. Pusulam bozuk bulamam yolu, sonumuz hayır başardım zoru. İstesem yaparım en kralını, durduramaz beni hiçbir sorun. Dostum postun duvarda asılı, yaralı aslanım ağzımda çakalı. Yürürüm yolumda gözüm kapalı, uçuşur tepemde leş kargaları. Kuru ekmekle büyüdük geldik, dostu da gördük kahpeyi de. İçtik kahveyi 40 yıl dedik de ilk günden sığındı menfaate. Tanınmayan bir şöhretim, mahallem diyor ki abi iyisin. Yazmaz kalemim aşka sevgiye, hardcore yaparım böyle iyiyim. Bizde olmadı hiç göte bandik, yanlış yaparsan göğsüne mermi. Şok olacak bok gibi kokacaklar, bu yarış değil bu bir derbi. Kafamda kurarım planımı, bozacak olana çıkartırım yılanımı. Yıllanmış bir şarap gibiydim, doyulmuyor tadına şarkımın.
Kafayı kazıtıp olurum tas kafa, içinde kıyamet kopar. Hısımları sokamam zora, hasımlarım zaten hasta bana. Düşünmeyin beni bu sizi yorar. Verelim mola yudumla bira, yakışmaz dilime küfür ama sikeceğim.
Bırakın konuşsun alem, zaten badem dilli olamadım alem. Görüşüm kısıtlı yolumda siz, fark eder mi lan geliyorum zaten. Kurtulamaz başımız dertten, oynayamam siz gibi her telden. Güler mi kaderim bilemem, tabii ki gülüyor, yüzümüz güzeldi bence. İsmini ver, kimsin sen, kimsin sen, kimsin sen? Beni sormuşsun, kimsin sen, kimsin sen, kimsin sen? Radarıma düştün, kimsin sen, kimsin sen, kimsin sen? Zorladın haddini, öldün sen, öldün sen, öldün sen.
Kafayı kazıtıp olurum tas kafa, içinde kıyamet kopar. Hısımları sokamam zora, hasımlarım zaten hasta bana. Düşünmeyin beni bu sizi yorar. Verelim mola yudumla bira, yakışmaz dilime küfür ama sikeceğim aga.